Sakın bana tek bir kelime etme.
Size olan güvenimiz zedeleniyor. Dışındaki ortaklarımız da bu durumdan hiç hoşnut.
İstemeyen bir insanla aynı yastığa baş koymakta neden bu kadar ısrarcısın?
Aa! Bu kadar da fazla ama. Kızına acilen müdahale et, aklını başına toplasın. Yoksa kapatın bir yere yatsın, tedavisi de olsun. Ben seni muhatap alıp sana hesap mı vereceğim? Seninle tek kelime konuşmam ben.
Kardeşimin katili tutuklanmış. Çok güzel. Peki cezasını alacak mı?
Doğa Firaz'dan hamile mi kalacak? Işıl'ın Apo'yu aldattığını kim söyleyecek? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Doğa ve Firaz ilişkisinden bir an önce vazgeçsin senarist diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Işıl'ın Abdullah'ı Leo ile gizlice aldatması bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Ama işin kötü yanı, Işıl bütün bu oyunların sonunda kendi sonunu hazırladığının farkında bile değil. Yaptığı her şey çok yakında ortaya saçılacak. Abdullah'ın Mustafa'yı yeniden eve getirme planı ise herkesi çileden çıkaracak. Evde büyük bir kriz yaşansa da sonunda Mustafa geri dönüşünü yapacak. Ayrıca Mustafa Işıl'dan şüphelenecek ve onu takip ederek babasını aldattığını öğrenecek. Bu sırada Nursema ile Firaz arasında da işler pek yolunda gitmeyecek. Aralarındaki soğukluk bir türlü bitmiyor. Ama Nursema içten içe bunun farkında ve Firaz'ı kaybetmemek için elinden geleni yapacak. Tabii ki bu olay hemen olmayacak ama Işıl'ın foyası ortaya çıkacak. Bir de son günlerde çok konuşulan acaba Doğa ile Firaz arasında bir şey olur mu söylentisi var. Senaristler yine reytingleri kırmak için Doğa ve Firaz arasında bir ilişki varmış gibi gösterecek fakat ilerleyen zamanlarda bu durumdan vazgeçecekler çünkü sosyal medyada çok büyük tepki aldı bu durum. Sizce Işıl'ın oyunu ne zaman bitecek? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.